Evet arkadaşlar, hayvanlar dinleniyor. Bakın şöyle maşallah. Sere serpe yatıyorlar. Ama niye böyle yatıyorlar? Müşteri geliyor gidiyor. Hayvanlar çok yoruluyor. Kalk yat, kalk yat. Çok yorulduğu için yatışa bak. Arkadaşlar, kurbanlık satışı geçen seneden iyi. Yani sanırım millet şey yapıyor. Yani her şeyin fiyatı artıyor ya. Kurbana bir ay, yani bir aydan az kaldı. Ya normal zamanda yani bu hafta satışımız başladı. Şu an altmışa yakın oldu sattığım hayvan. Yani gayet iyi. Şöyle ben boya yapmıyorum arkadaşlar. Şöyle küpe vuruyorum koyunlara. Bakın şöyle görüyorsunuz. Tespit küpesi. Mesela bu yirmi dört. Öbürü kaç? O da kırk sekizmiş. Şu kaç? elli bir. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle. Yani devletin takmış olduğu küpeyi çıkartıyorum. Yerine bu küpelerden takıyorum. Yani boya da yapabilirsin ama boya ne yapıyor? Siliniyor. Boyada şöyle bir sıkıntı oluyor boyadığımız zaman. Tabii ki bazıları boya yapıyor. Adam yirmi tane, otuz tane, kırk tane her neyse sattığı zaman. Ya bizde mal çok olduğu için bizim boya yapma ihtimalimiz yok. Yani otuz mal olsa hangi malı kime sattığını bilirsin. Yani boyamasını da bilirsin. Ama bunları da bizim illa boyamamız lazım. Şey, küpe takmamız lazım. Çünkü kime neyi verdiğini bilmiyorsun. Ee, boyayı yaptığımız zaman mesela şu hayvana beş numara yazdık veya Ahmet'in ağasını yazdık. Ee, adam geldiğinde elimizde o an ne var? Yeşil boya. <coughs> Yeşil boyayla yazdık A. Misal o siliniyor misal dört gün sonra, beş gün sonra. Yeşil boya bulamıyorsun, siyahla yazıyorsun. Siyah bulamıyorsun, maviyle yazıyorsun. E, kurban günü geldiğinde adam diyor ki kardeşim sen bana benim mala yeşil yazmıştın. Aha resmi. E, bu siyah. E, abi mal aynı mal. E, bu sefer bunun tantanası çıkıyor. Yani baya bir yoruyor insanı. O yüzden tespit küpesi. Bunları takıyoruz. Kafamız rahat oluyor yani. Şöyle bakın. Her hayvana tespit küpesi var. Keçilerimiz de yolda Allah'ın izniyle. Keçilerimiz de yarına inecek. Onları da pazar videosundan sonra işte hafta sonu atarım muhtemelen. Cumartesi ya da pazar günü keçilerin videosunu atacağım. Yani şükür Allah'a satışımız güzel. Fena değil. Ee, şöyle görüyorsunuz, bunu da verdik.
Yani belediye bizim Osmaniye'de yüz otuz lira açıkladı kilo. Ama şimdi e, yani bu açıklayan Keçi Koyun Birliği, Küçükbaş Birliği yüz otuz lira açıkladı. Ama şimdi Kasaplar Birliği çıktı. E, biz ayın on üçünde kendimiz açıklayacağız dedi. E, bu sefer e, müşterinin de kafası karıştı. Ortalık da karıştı. E, Küçükbaş Birliği diyor sen Kasaplar Birliği sen etle ilgilenirsin. Sen fiyata karışamazsın. Kasaplar Birliği de diyor e, başkanı benim de sözüm geçer. Siz toplantıya niye beni çağırmadınız? İşte bu hafta herhal bir daha bir toplantı olacak genel hepsi. Tekrar bir fiyat açıklanacak. Yani bizim burada her sene bir sıkıntı yani. Geçen sene aynı şekilde bir fiyat açıklandı. Kasaplar Birliği açıkladı mesela. Sonra Kasaplar Birliği gitti belediyede. Hiçbir birlik yani Damızlık Birliği, Kırmızı Et Birliği yoktu. E, koyun Keçi Birliği yoktu, Büyükbaş Birliği yoktu, Besicilerin bir temsilcisi yoktu. Adam zabıta müdürlükleriyle birlikte Kasaplar Birliği beş lira fiyat çekmişti mesela. E bu sefer ne oldu? Birçok malımız iptal oldu. Müşteriyle ters düştük. E ben sana zaten kiloyla vermişim adama veya ayakta vermişim. Mesela şunu beş liraya vermişim. Misal. E sen ne yapacaksın ki? E diyor senden ben beş liraya aldığımda diyor kilo yüz liraysa e diyor şimdi kilo diyor doksan beş oldu. Bunun diyor fiyatını çekeceksin. Yani böyle sıkıntı yaşadık yani. Yani yine öyle bir sıkıntı olacak. Yine millet alıyor ama bir sıkıntılı süreç daha bizi bekliyor muhtemelen haftaya. Zaten hep kurban önü böyle sıkıntılar oluyor bizim burada. Yani bir türlü biz arada kalıyoruz yani. Ezilen biz oluyoruz. <coughs> Malı besleyen biziz. Emeğ eden biziz. Yönetici seçtiklerimiz hep böyle sıkıntı oluyor yani. Nedenini bilmiyorum. İnsanlar kendi nasıl diyeyim arkadaşlar şeyini düşünüyor yani. Kendi durumunu, kendi kriterini. Ondan dolayı bir sıkıntı yaşıyoruz. Yani hayvanlarımız şöyle görüyorsunuz. Ben olukta yediriyorum. Bunu devamlı bahsediyorum. Bunların aşıları falan tam. Ortalıkta dehşet bir şekilde şapaşısı var. İnanılmaz derecede. Yani hayvanlarınızı dikkat edin. Aşılarınızı yapın. Çünkü kurbanlık sattığınız için şöyle söyleyeyim. Yani kurbanlık satanlara ben söylüyorum bunu. Kurbanlık sattığınız için müşteri ahır ahır geziyor. Adam beş tane ahıra giriyor, altı tane ahıra giriyor, on tane ahıra giren müşteri var. Adam boş zamanda geziyor. Yani malın aşılı olursa sıkıntı yaşamıyorsun. Çünkü malın aşılanmış zaten. Yani bir sıkıntı yaşamazsın. Ee, o yüzden aşınızı yapın. Yani aşısız mala da hastalık giriyor. E bu sefer adam satacağı malı satamıyor, öldürüyor. Yani şöyle arkadaşlar bakın. Bu da dişi koyun da sattım. Bakın yirmi bir numara vermişim bir tanesine. dört beş tane dişi koyun verdim. <coughs> Yani dişi koyun nasıl hesapla. Aynısı erkek toklu on liraysa dişisini yedi buçuğa veriyorsun.
Maşallah arkadaşlar, yemleri döktük. Hayvanlar güzel yemiyor. Yemeleri çok iyi. Bunlar da öyle. Bu suffolklar aslında arkadaşlar şöyle görüyorsunuz karşıda. Yaylım yani bu hayvanın ilacı yaylım, yaylım, yaylım ama biz yem veriyoruz, yağlandırıyoruz. Tohum tutmuyor, bir sürü sıkıntısı var. Yani inan koçu içine saldım bir tane. Yani koç bile hiç havanın sıcaklığından adam umursamıyor ya. Vallahi adam hiç bir işin içinde miyim, neyim, hiç umursamıyor. İştahları güzel, yemeler içmeleri çok iyi. Vallahi bilmiyorum. Ya daha koç soyan yok. Bu hayvanlar da iyi. Bir tane rahatsız vardı. Az önce iğnesinin ilacını yaptım. Çok şükür. Yeme girmeye başladı. Dün rahatsızdı. Dün yaptım. İnanılmaz derecede ateş vardı. Korktum yani tabak olur diye. Baktım belirtileri yok. Toparlama yok. Ağızda yara yok. Çünkü piyasada hastalık olduğu için ondan korktum. Baktım sıkıntı yok elhamdülillah. Hayvanların yemesi iyi. Çok şükür Allah'a. Arkadaşlar bir de hayvan yerse kazandırıyor ya. Yemezse kaybettirir. Zayıf hayvan her zaman yani beslemeciye satarsın da yani kesimciye, kurbancıya satamazsın. Mesela şu hayvanı nasıl satayım ben? O bana kaybettirir. Artı şimdi şu hayvanı şurada müşteri gördüğü zaman öbür hayvanı da almıyor arkadaşlar. O yüzden kurbanlık malınızın içinden kötü malları elinizden geldiğince çıkartıp başka bir yere koyun. Sattırmaz. Kesinlikle sattırmaz. Yani bu hayvan misal şurada yüz koyun var mesela. Şurada on tane zayıf mal var. Adam geldiği zaman anlamıyorsa ya malın hepsi zayıf, mal bize gelmez der, çıkar gider. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Şöyle arkadaşlar kısır koyunların yemini yapıyor. Banttan geçiyor. En son bunları tekrardan toplayıp çoğalıyoruz arkadaşlar.
Beyaz saman, mercimek samanı, mısır, arpa, toklu besi, inek besi hepsi var içinde. Çiğit, dişi koyuna yine yemimiz kuvvetli. Çünkü dişi koyuna bu şekilde karışımı yapmasak, oluk koysak doymuyor. Neden? Çünkü yaylımdan geldiği için işkembeler genişmiş oluyor yani çok geniş oluyor. O yüzden önce bir işkembeyi doldurup öyle içle beraber besi yapıyoruz. Yani dişi koyunu öbür türlü besi yapamazsınız. Yani bu şekilde karıştırıp yine iki kilo yem verseniz, iki buçuk kilo yem verseniz dişi hayvan yer. O yüzden sılajını falan da koyuyoruz. Pancar var, sılaj var, o da var. O yüzden dişi hayvanın yemini bu şekilde yapıyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Her şey var. Bakın arkadaşlar. Şu bakın inek besi. Şu çiğit kabuğu. Çiğit de var. Şöyle sılaj da var. Yani içinde her şey var. Dişi koyun tam lüks yiyor. Karışım. Şöyle şu kuzuların ufaklarını, sonra kuzulu koyunun içinden biraz kuzu. otuz iki tanesini yaylaya gönderdim arkadaşlar. Burası sıcak olduğu için hayvanlar yanıyor. Büyümez. Ne kadar oluk da versek çok küçük kuzular olmuyor yani. Hava ısındı. Hasta olurlar yani. O yüzden onları yaylaya gönderdik. Sağ olsun bir arkadaşımız var. O orada hem yayacak, yemini de gönderdik. Hem yemleyecek. Hayvanlar da inşallah iyi olur orada. Serin. Orada bakıyor. Şunlar da büyük kuzularım. Ee, bu kuzuların da gene içinde bir on beş tanesini falan çıkartacağız. Ya da yirmi tanesini. Küçük olanlar ayrılacak. Ondan sonra bunlar. Bir de dişi koyunlar içinde zayıf olanların hepsi eve gidecek. Çünkü onlar zayıf. Kurbanlık satamayız yani. Müşteriye mahcup oluruz. O şekilde yapacağız yani arkadaşlar. Yani kurbanlık satışımız da iyi gidiyor. Yani müşteriye zayıf mal verip de mahcup olmamamız lazım. Yani müşteri gelsin. Etli mal olsun, yine almasa canı sağ olsun. Şimdi alıp zayıf mal alırsa seneye bize sıkıntı oluyor yani. Ne oluyor? Bir müşteri üç dört müşteri götürüyor. Ama bir müşteri de gelirse üç dört tane müşteri getiriyor. O yüzden onları hesaplayıp iş yapıyoruz yani biz. Her zaman öyle. Yani önemli olan bizim için iyi mal. İyi mal veriyoruz yani müşteriye.
Yani bazı arkadaşlarım diyor ya diyor sen diyor mala çok yem veriyorsun. Yani sonuçta kurbanlık diyor ya. Tamam da yani yağlanmasını atlattık. Yemi son ay girmek zorundayım. Oluk. Yani müşteriye ben başta niye oluk girmedim? Çünkü çok yağlı çıktığı için müşteriyle sıkıntı yaşıyorduk. Ama son bir ay kırk gün ben yemi basarım yani ne olursa olsun. Yani koyunlar işte şöyle zayıf koyunlar eve gidecek yani. İyileri kalır. Zayıflar gider. Ya onlar da işte evde etlenir yani onlar da Allah'ın izniyle. Evde iyi olur. Evdeki yerimize koyuyoruz. Şöyle bakın. Buralar dişi koyun, kısır koyun. Bunları da şöyle söyleyeyim size, şöyle fiyat aralıklarım. Buradan verdiğim hayvanlar dört buçuk altı yani yedi buçuk arası buradan dişi koyun veriyoruz. Yani inanın içinde otuz yedi kilo et verecek koyunlarım var. Burası dokuz on buçuk arası verdik bu toklardan. Bu getirdiğimiz hayvanlardan. Buradan da yani altı buçuktan yani verdiğimiz fiyat, yani müşteriye yedi istiyoruz. Mesela şu su içen sarıbaş kuzu var. Mesela onlara altı buçuğa veriyoruz yani. Yedi buçuğa verdiğimiz var. Sekiz buçuğa, dokuz buçuğa, şunu dokuz buçuğa falan gitti ya da ona gitti yani. O aralıklarda veriyoruz. Şu Kazak koyunu dedikleri, Kırgız koyunu mu, Kazak koyunu mu ne ondan. Çünkü Azerbaycan sınırı Iğdır'a yakın ya. Bunlar Diyarbakır'dan alındı. Arkadaşımız almış, biz ondan aldık. Ona benziyor yani, Kazak koyununa benziyor. Yani piyasada böyle arkadaşlar. Kurbanlık satışımız devam ediyor. Çok şükür Allah'a. Yani müşteri de memnun kalıyor. Hayvanlar güzel. Ee, keçilerim de yarın inecek. Onların da videosunu atarım hafta sonu. Yani şu anlık gidişat iyi. Yani güzel hayvanlarımız var. Yani kuzuların da küçüklerini ayırıyorum yani. Şu kuzular zaten kurbanlık satılmaz. Büyüklerini vereceğim. Yani müşteriye hesaplı da alsa <coughs> en az yirmi bin lira şey yirmi kilo et alması lazım yani karkas en az. Onun altındaki hayvanı vermememiz lazım. Yani yirminin üstü alması lazım müşteri. Çünkü adam ben uygun aldım ya bu kadar et de iyi demez. Ne olursa olsun her zaman en iyisini ister. Uygun da alsa iyisini ister. Pahalı da alsa iyisini ister.
O yüzden çok küçük hayvanları satmıyoruz. Yani kurban önemli yani satışta. Arkadaşlar. Yani bu sene kurbanlık da bu şekilde. İşte yine ara ara sattıkça, şey yaptıkça çekeceğiz videolarımızı. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni mal getirdikçe de video çeker atarım arkadaşlar. Daha ahırı tam kurmadık. Tam kuralım da pazar yeri gibi çekeceğim. Fehmi gitmiyor lan. Şşt. Arkadaşlar bunlar da ikiz. Biri yandı. Bir tanesi de güzel oldu. Biraz erken yeme düştü. Bu da yemedi, geç düştü. Şşt, yürüyün. Bunlar burada koyunlardan emdiriyoruz. Fehmi dümdüz gittin. Gel. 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 Küçük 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 küçük. Gel. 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 Bakın bunlar ikiz. Aynı anadan doğan yavru arkadaşlar. Bak bak emmeye. Ali bunlar da seni iyi tanıyor ha. Sen bunları götür bırak annelerinin yanına. Annelerinde bir gram süt yok arkadaşlar. Öbür, öbür koyunlardan emdirdik. Bakın bu kuzu ne hale geldi. Sarıbaş.